Sıradaki röportajımız sizlerle.
Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Ankara Kızılay'da Taraça Restorant'ın sahibi Yelda Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Yelda Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Yelda Özen, 1971 Ankara doğumluyum. Çankaya İlkokulu, TED Ankara Koleji, sonra da Orta Doğu Teknik Üniversitesi Matematik bölümünü bitirdim. 25 yıllık bir kurumsal hayatım oldu. Burada orta ve üst düzey yöneticilik yaptım. Ocak ayında emekli oldum. Merhum babamın ve dayımın kuruculuğunu yaptığı işletmemizi operasyonel olarak ben yönetiyorum ama benimle beraber annem ve ablam da tabii ki bu işletmede beraberiz.
Peki efendim, Taraça Restorant'ın hikayesini öğrenebilir miyiz? Nasıl kuruldu?
71 senesinde kuruldu. Merhum babam geçen sene kaybettik kendisini ve dayımla beraber ortak kurdular. Hem lokanta tarafımız var hem de yan tarafta bir oyun salonumuz var. Türkiye'nin en büyük oyun salonudur. Burası da Türkiye'nin belki de daha doğrusu Ankara Kızılay'ın en eski işletmelerinden biridir. Yarım asırlık bir tecrübemiz var. Aynı yerde, aynı lokasyondayız.
Peki efendim, menülerinizde neler var? Gerçi görüyorum burada mezeleriniz çok meşhur. Bir de sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Aslında biz 71 senesinde Türkiye'nin 24 saat açık hemen hemen tek işletmesiydik diye biliyoruz. İnegöl köfteyle başladık olaya. Sonra piliç çevirme derken döner, döner derken balık olsun, ızgara olsun, mezeler olsun derken bayağı yelpazeyi genişlettik. Aslına bakarsanız yok yok diyebiliriz. Fırınımız da var, bir taş fırın. Orada da pide yapıyoruz ama şu pandemi döneminde ona biraz ara verdik ama diğer tüm detaylar devam ediyor.
Efendim, müşterilerinizden sizlere geri dönüşler nasıl oluyor?
Müşterilerimizin bir özelliği var. Benim çocukluğumu bilirler. Çoğu, daha doğrusu hepsi demeyeyim. Bağlılığı çok yüksek bir müşteri kitlemiz var bizim. Babam hatta zamanında 18 yaşından küçük olduğu için hani çok fazla tek başına almadı ama şu an emekli olan kurumsal firmalardaki insanlar var. Bizi hep şöyle bildiler, çok güvenilir gördüler bizi. Bir defa lezzetimiz herhalde iyi ki devamlı bize geliyorlar. Bazı müşterilerimiz var her gün gelir. İnanın her gün, senenin 365 günü gelir. Bazı müşterilerimiz her cumartesi saat 14'te gelir ve 18'de kalkar gider. Bazı müşterilerimiz her çarşamba ve cumartesi gelir gibi böyle bir gelenek haline getirdikleri bir işletmeyiz bence. Bu da çok güzel bir şey.
Evet efendim, işletmenizde kaç kişi çalışmaktadır?
İşletmemizde lokanta tarafında 11 kişiyiz ekip olarak. Diğer oyun salonu tarafında 3 kişi var. Toplamda 14, benle beraber 15 diyebilirim.
Sizleri diğer restoranlardan ayıran en büyük özellik nedir?
Bizim bazı spesiyel ürünlerimiz var. Onlar hani güzeldir. Bir defa lezzetliyiz. Hani diğer tabii ki işletmelerde mutlaka o lezzeti yakaladıklarını düşünüyorum ama bizde bir yemeği yediğinizde öbür hafta geldiğinizde o yemeği aynı lezzetiyle ve aynı sunumuyla görürsünüz. Bu önemli bir şey. Hani devamlı değişiklikler olmaz. Onun dışında çok tazedir. Meze çeşitlerimiz çok fazladır. 49 senelik bir tecrübe, hani o çok önemli bir detay. O yüzden de güveniyoruz açıkçası. Hani lezzetimize çok güveniyoruz.
Efendim, hijyen konusunda aldığınız önlemler nelerdir?
Özellikle bu dönem çok önemli bir soru sordunuz. Biz özellikle belki hani işletmemize ilk geldiğinizde biraz değişik gelmiş olabilir. Masalarımızda kesinlikle masa örtülerimiz yok. Şu an sadece bu çekim için yaptık. Kağıt örtü kullanırız, tek kullanımlık. Her şey biraz tek kullanımlığa geçtik. Sosyal mesafeye çok dikkat ediyoruz. Her türlü detaya uyuyoruz. Çalışanlarımız maskelerini asla çıkartmıyorlar. Hiçbir denetimden en ufak bir detay almadan teşekkürlerle gittiklerini biliyoruz yani.
Peki efendim, izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterse nasıl ulaşabilirler?
Bize ulaşmak isteyen herkes sosyal medya sayfalarımızdan, iletişim numaralarımızdan ve lokasyonumuz çok belli. Kızılay'ın ortasındayız. Hani kime sorsalar aslında Taraça'yı çok rahatlıkla herkesten adres tarifi alabilirler.
Evet sayın seyirciler, bugün Ankara Kızılay'da Taraça Restorant'ta çok güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Sektörün önde gelen firmalarını ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Hoşçakalın.